Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'da güzel, eğlenceli, aksiyonlu, bol killi, bol Araplı bir video çıkarmaya çalışacağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Yanımızda Cüneyt abi ve İboş kardeşimiz var. Hadi bir daha aynı espriyi yapayım abi, içimizde kalmasın. Bir şey <laughs> söylemek isteyen var mı? <laughs>
He?
Arkadaş kimse dinlemiyor ya.
Arkadaşlar abone olun, abone.
Bak işte görüyor musun Cüneyt abi? Cüneyt abi hala yok ya. Hala ses yok, sıfır ses ya. <laughs> Oyun alanında görüşürüz arkadaşlar. Bye.
Olsun killi bol günlü bir oha bir sürü bak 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 bak.
Oh.
Hadi şaka yapıyorsun lan.
Oha. Solumuza bak var ya.
Lan kim kim rank kasmıyor arkadaş? Herkesin buraya atlıyor.
Oha.
Allah e, nane yemiş şişko.
Aa.
Bana da hep mini on dört veriyor ya. <laughs> Şaka gibi. O arabaya çalıştı.
Oraya inmeyen kaldı mı ya?
Aman bir bayılma ya. Olur bayılırım. Çift mini on dört. Ayak sesi var.
Her yerde var ya ses.
Korktum, kimi tabancayla sıkıyor ya. Sen sen bir Tamam bayılmıyorum da. Çok sıkıyor ya.
Ananı avradını.
Acaba sana kim sıktı, nereden sıktı?
Marked a location.
Yavuz orada biri var. Yavuz arkada biri var.
Neresi baygın?
Artık yok abi. Rahat oyna.
Şurada.
Marked a location.
Burada bu ev.
Gördüm o evi de bana açık vermiyor.
Orada pusuyor.
Çok ettin.
Baydım, oraya oynayalım.
Yok silah.
Oraya oynayalım. Baydım.
Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok.
Tamam tamam tamam.
Arkadaşları var onun. Bu da baygın.
Çok güzel.
Bitirebiliyorsunuz bilmiyorum.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Cüneyt abi silahın var mı?
Şimdi buldum kardeşim bir. Neydi bunun adı?
Tamam yoksa vereyim geçeyim abi sana.
Thompson buldum.
Bunların arkadaşı var Cüneyt abi. Şey Yavuz abi.
Şurada, burada.
Enemies ahead!
Var var var. Mutun at. Oo Muhsin bulmuşsun.
Aynen yeni aldım.
O senin iyi silahın ya.
Şurada bir adam var.
Enemies ahead!
Nerede?
Da. Şurada.
Enemies ahead!
Ben niye işareti görmüyorum abi?
Baydım, baydım, baydım. Şu binada.
Ben hala işareti görmüyorum.
Enemies ahead!
Ha tamam.
Aldım.
Çektim kilini direkt. Çıkartmaya gerek yok. Çektim kili.
yedi altmış iki bulan bana alsın. Burada adam vardı.
Tamam ben de M yedi yüzüm var ama yedi altmış iki sadece şarjörde otuz tane var.
Yok yok. Şimdilik var, idare eder. Bir yere kadar şimdi götürürüz de.
Şöyle bir çıktım hemen. Şöyle. Şu an etrafa bak.
Ya burada az önce adam vardı ya. Nereye gitti?
Baydım ama bot gibiydi. Yavuz abi şu evi alalım mı?
Marked a location.
Bot.
Marked a location.
Dur bekle dur. Yavaş oyna. Yavaş oyna. Acele etme. Boş ölmeyelim. O önce baydığımızı gidip tutlayalım. Hah aynen o ev. Çok iyi.
Ben de buraya oynayamıyorum.
Dur geliyorum.
Yürüdüm yollara baba yorgun. Yavuz abi sana e, beş elli altı biraz şey yedi altmış iki atabilirim. Biraz.
Varsa alırım biraz. Şurada bir adam vardı. Nereye kayboldu ya?
Yavuz abi bende de yirmi tane kaldı.
Tamam. Gel.
Daha var.
Hadi be, çok yedi. Çıkma çıkma çıkma.
Gel hemen. Hemen gel. Hemen gel. Cüneyt abi bize gelebilir mi? Biden bomba yok ki. Bomba olsa bombayla çok güzel araştıracağım mı?
Nerede? Bir dakika. Bir dakika.
O işaretlediğim sağlam.
Tamam.
Arka bot mu gerçek mi?
Arkadan sıkan var.
Hadi lan.
yedi yedi yedi. Bayıldı mı?
Yanımda buggy durdu lan.
Şurada adam çok yedi de düşüremedim.
Enemies ahead!
Aa, önümde.
Enemies ahead!
Ne oldu, ben bir şey anlamıyorum. İdrak edemiyorum ne olduğunu.
Abi silahımda loot bitti. Bir dakika, bir saniye.
Adam şurada, dikkat edin.
Enemies ahead!
Ben olayları idrak etmeye çalışıyorum şu an.
Şu an ben de zorluyorum da.
Baygın vardı da baygın tuttu büyük ihtimal. Baygın var. Tamam bir baygından son last last last. Oynayalım.
Bir dakika, bir dakika, arkadan geliyorum. Geldim.
Beni baydı. Burada yerde yatıyor. Burada, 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 bu tarafta.
Abi o taraftan kastın.
Marked a location.
Duvarın arkasında.
Tamam temiz. Daha var daha var daha adam var ama.
Tamam. Lan dur, Cüneyt abiyi tutmadım. Bir dakika.
Tut sen önünde adamlar.
Cüneyt abi dur. Dur alacağım seni.
Watch out!
Bu tarafa geçti.
Var mı? Dur geliyor. Biraz bekle geliyorum. Kaç kilimiz var?
Bir kişi daha var orada.
Tamam.
Yedi.
Oha.
Ben de
Benden çok kili var lan.
Şurada adam.
Watch out!
Tamam.
D P'si var bu arada.
Çok yakın durmayalım da el bombası uçarız.
hiçbir şey alamadım ki. Hiçbir şey alamadım.
Oy. İki kişiler, iki kişiler.
İki kişi, iki kişi, ikiden fazla.
Biri bu evde. Biri bu mavi evde.
Aa, o zaman üç kişiler.
Oo. Bomba atabiliyor musun mavi evin içine? Ha.
Bombaya bayıldı, bombaya bayıldı o.
Çok güzel.
Helal.
Girdim.
Mavi baydım, mavi baydım.
Girdim. Hadi be. Adam nereden bana sıktı? Beni görmüyor. Bir dakika, bu nereden bana sıktı ya?
Evin içinde bir yerde.
Yok. Arkadaşı bak ha. Dışarı çıktı. Cüneyt abi.
Öldü mü hepsi?
Çık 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 çık.
Bu evdeyim, çıkamam.
Bitti bitti.
Yok, var var, adam var.
Bitti, bitti. Adam bitti, bitti, bitti. <laughs>
Emin misin? İyi hadi bakalım.
Vurdum kardeşim, vurdum.
Bitti, bitti.
Kim kalmadı ya?
Video kaydında mısın?
Var mı?
Git. Al.
Tamam.
Video kaydında mısın Yavuz abi?
Of, mahvolduk ya.
Harbi diyorum ya. Şuradan bir çıktık ya artık.
Araç gel. Ananı avradım. Öldüler.
Oha.
Devam. Devam.
Ama onların hepsi headshot yedi ya.
Lan bir bırak.
Haksızlıktır bu. <laughs>
Deli gibi adama vurdum lan.
Aa, sekiz alabilir miyim? Dur bir saniye.
Al.
Alın alın. Yok yok alın.
Fazla üç x olan yok mu ya?
Hı.
Onda yok mu üç x?
Yok valla.
Ben üç x seviyorum. Dipçik de yokmuş ya. Neyse. Hadi abi gel. Adamlar alda sıktığına bin pişman oldu. Öyle de erkek erkek indiler ki. Yavşaklar.
Abi bak. Erkekli böyle sıktılar.
Heh, kilimizi aldık, hadi dönüyoruz.
Önümüzde.
Tamam. Bir sol gez abi. Sol sol. Aynen. Drop o taraflara
Aracın oradan adam.
Sol sol.
düştü ya.
Araç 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 araç.
Watch out!
Araç tarafı tarafı tarafı.
Dön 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 dön. Tamam, üstüne sür abi.
Marked a location.
Şimdi abi şurada araç değiştiriyorlardı en son. Biz gelirken Oğaz bak. Gördün mü? İndi gittiler bir tarafa doğru.
Aha. Nereye gitti adam? Aa, yukarı
Bu
Lan benzin bitti.
çıktı.
taraf bir yerde gittiler.
Yukarı çıktı.
Enemies ahead!
Benzin bitti. Benzin bitti.
Bende benzin yok.
Hayır.
Yukarı çıktılar aynen. İki kişiyi gördüm.
Görüyorum.
Üç, üç oldu. Üç oldu.
dört.
Üç oldu. Sıkmasaydı iyiydi.
Onlar bizi gördü.
Nerede?
Body yedi, body yedi karşıda.
Nerede?
Enemies ahead!
Bayıldım biri.
Hayır. Bir vurmuşum ama.
Bir daha yedi, düşmedi ya. Düşmedi. Cüneyt abi kimle savaşıyor? Aracın tekerlerini alsanıza.
Tepeyle.
Ha, tepeye mi sıkıyor?
Şurası değil mi?
Marked a location.
Aynen orası.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Tamam tamam oraya.
Aslında bize bir benzin lazım da dur bakalım bir.
Harbi yani ben görseydi de.
Burada araba var ama.
Çok yanaşma. İboş yanında değilsin.
Tamam Yavuz abi beni görmediler büyük ihtimal.
Tamam dur, oynayacağım ben sana zaten de bir benzin olsaydı. Güzeldi ama yok herhalde ya.
Ben Yavuz abi kendini göstermeden fazla.
Zaten var mı?
Getireyim, araba getireyim mi? Burada araba var.
Orada vardı, onun benzini yok herhalde.
Bir baygın daha.
Yedi bir tane benden.
Bana bana oynuyorlar. Bana oynuyorlar.
Sana nasıl oynuyorlar?
Hop burada buradayım.
Başlama sıkıntı Yavuz abi.
Yok şu an rushlamak değil.
Yok çıkamayız ya tepeye.
En az ikisini baymamız lazım. Bir de araç lazım.
Harbi aynen.
Araç var. Araç sizi alırım da maksat bayalım.
İki tane bayarsak aynı.
Araç burada.
Marked a location.
Baydım bir.
Yok benden gözükmüyor. Ben yavaştan sokuluyorum. Ben çok yakınım. Böyle çıkmaya çalışırlarsa alırım.
Bayıyorum da hiç faydası yok ya.
Bay bay bir şey olmaz. Kaskın yeleklerini alacağız. Bir şekilde buradan çıkmaya çalışacaklar. İndireceğim.
yedi altmış iki var mı bir tek?
Bende yok.
Five minutes later.
A few moments later.
Aa,
Two thousand years later.
yedi altmış iki lazım lan. M K ile sıkamıyorum.
Yedi.
M K'yı da tekli tekli sıkıyorum, aynı otomatik gibi tarıyorum bildiğin.
Yok kardeşim.
Bana şuradan yedi lazım ya.
Hop.
Onlar da M K ile atıyor.
Bana sıkıyor.
Ya bir ihtimal kaçmaya çalışacaklar diye düşünüyorum.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Hop. İki tane body'si var.
Aha M K gitti. Yavuz abi sen orada düşersen biz burada yanarız.
Aynen. O yüzden hiç ben sıkmıyorum. Yani niyetlenip araca binerlerse deli gibi tarayacağım.
Aynen aynen.
Kask yelek kalmadı ya. Hadi be, hadi be, hadi be. Abi ne beklediler ya.
Yerimiz soldu ya.
Oynamaya niyetleri yok ya.
Şey geldi.
Çektim birini, çektim birini. Yerimi fark ettiler.
Arka taraf geldi bir de. Benzinliğin oraya.
Marked a location.
Bize mi?
Ben benzinliği direkt bitirdim.
Tamam. Ben aldığınız bir kill çektim. Yavaştan çekiliyorum.
Ben benzinliktekini bayıp bitirdim. Benzinlikte daha adam var ama.
Tamam, ben benzinliğe dönüyorum.
Son on sekiz mermi.
Tepe sizde, tepeyi saldım, tepeyi saldım.
Sesiniz.
Baygın var. Abi araçla gelin basalım. Biri ölü, biri baygın. Çabuk gelin bence.
Yavuz abi ben direkt bombayı sallıyorum. Hepimiz yandı.
Tamam. Birini aldım. Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Bitti. Bitti, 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 bitti.
Marked a vehicle.
Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi?
Lootlanın, benzinliğe dönelim.
Arkadayım. Arkadayım.
Tamam, sıkıntı yok. Ha, Cüneyt abi düşmüş.
Arkadayım. Arkadayım. Beni al.
Bir dakika, neredesin? Bir dakika. Ha tamam, şey yanında.
Arkadayım. Burada.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Buradayız abi, hiç sıkıntı yok.
Bunlar çok, çok iyi aldık ha.
Abi sabır taşına döndük. Bekle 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 ya.
Yeter daha, yeter daha.
Tabi ya.
Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat iki tane mi sıkacaksın? Patates patates.
Ama gerek ne hiçbir şey bırakmadım ha ben bunlardan.
Fix attım yanıma.
Aynen.
Büyük ihtimal benzinlik üç kişi. Alana gideceğiz ha.
Biraz seri olacak da gerçi bir dakikamız var, bir şey olmaz. altı x'i var bunun. Kullanmak isteyene. Allah'tan benzinlik beni almadı ha. Orayı iyi hızlı davrandınız.
Ben direkt onu görür görmez direkt ona oynadım çünkü.
Ha.
Gördü ya. Ben kaldırdım. Öbür taraftan mermi geldi.
Yavuz abi işaretlediğim evleri alalım istersen bunları üç kişi.
Tamam. Dedim şu benzinin etrafına bir bakalım da var mı kimse diye de.
Ama çarpmasak böyle iyi, şimdi sprey öl ölmeyelim.
Yok yok, öldüremez üç kişi aynı anda. Zor. Nerede be? Adam Toros'u bırakıp gitmiş. Kendini mi öldürdü? Ne yaptı?
Ama Yavuz abi ben açıktadır yani. Tamam.
Şurada drop var.
Drop var önümüzde.
Hmm. Bakalım buna da. Oo, kimse almamış.
Alın siz adam.
Aha, drop'u aldım ben. Bir A V M'yi. Aslında sana bir şey diyeyim mi? Şu evleri alalım mı?
Enemies ahead!
Lan biri düştü.
Abi saniye.
Lan lan Cüneyt abi, Cüneyt abi. Adamı yola attın abi. Dur. Heh.
Ben düştüm ben düştüm. Yok yok benim internet gitti hemen.
Heh, şurayı alsak mı?
Enemies ahead!
Yok, alan dışı, alan dışı, alan dışı.
Alalım ama alan dışı.
Al yok alamayız.
Onun için şey
Tepeye çıkmamız lazım.
Enemies ahead!
olabilirler.
Dön abi arkaya, arkaya. Arkaya abi.
Onlar benzinin o tarafta bir yerdedir de.
Gördüm benzinlikte. Dur abi. Kulübede dur. Tamam burada dur. Fark etmez, dur benzinlikte.
Enemies ahead!
Alan dışı ya.
Pardon, pardon, pardon.
Bir baygın, bir baygın, bir baygın.
Nereden gördün?
İçeride adam, içeride.
Bunlar alan dışı yani.
Abi alana sokmamamız lazım. Arkamızda adam var. Arkamızda adam var. Biri arkaya odaklanırsa süper olur. Aldınız mı arkayı?
Marked a location.
Bir baygınları var. Bıraktı baygınını. Bıraktı baygınını.
Nereye kaçtılar araçla?
Karşıya alana.
Araçla yukarıya çıktılar kardeşim.
Ya bayıl ya.
Last.
Adamın yerini kaybettim.
Bombaları yağdırıyorum ben.
Adam geç zıplamayı mıplamayı Arap.
Nasıl zıplıyor araba.
Vay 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 vay.
Ben sana zıplatır mıyım lan oyunu?
Hmm.
Yavşak.
Nasıl zıplıyor?
Zora gelince nasıl zıplıyorlar? Yeter ki zor verirsin.
Aynen aynen.
Aynen.
İşine gelmiyor zıpla öldürür ya.
Yok ben bir defa böyle zıpladım. Ben de tuttum zıpladım, oyunu bıraktım. Adam bana bir taradı en son. Boşu boşuna öldüm. Hiç uğraşmayacaksın, yapıştır. Hele ki Arapsa iki defa yapıştır. Belki ölmemiştir.
Aynen. O kaç leş oha. Bak dur kaç?
Aha, oyunu bitirmişiz lan.
yirmi beş oldu.
Oo yirmi dokuz otuz.
yirmi beş leş.
Evet arkadaşlar. on üç kilimiz toplamda yirmi dokuz. Ekip olarak yirmi dokuz kilimiz var. Ulan boş, benden çok hasarım var oğlum. Nasıl oluyor lan? Demek ben çalmışım bu oyun biraz. Maalesef biraz çalmışım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.